Usta iyi de dikkat edeceksin sen de. Kapı açıldı sen.
Şu sinyalinizi bir verseniz ya artık. GoPro nasıl çekiyor, ne yapıyor bilmiyorum ama uzun zamandan beri. Hocam terse girdin sen. Çok kötü bir yerden gidiyor ya. Aman yarabbim.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Ben gölemaya çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Bugün ufaktan bir gazlayacağız gibi gözüküyor, bakalım. Yani benim bir niyetim var. Lastiklerim soğuk ama güzel, onları ısıtmam lazım. Hava da çok sıcak değil aslında. Güzel bir rüzgar kesicim var, onunla uğraşıyorum. Kışlık güzel bir mont oldum arkadaşlar. Bugün o montu sizlerle bir paylaşacağım, bir bakın. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Yani normal günlük motosiklet montu gibi durmuyor. Dolayısıyla günlük ihtiyaçlarınızı karşılayacak işe giderken veya bir kafeye çıktığınızda giyiyorsunuz. Her yer trafik ya. Her yer trafik böyle.
Usta iyi de dikkat edeceksin sen de. Kapı açıldı sen de dikkat.
Deveye sormuşlar nereye gayri diye. Nerem doğru demiş.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun sen evladım?
Onu ben de anlamadım hocam da. Yani eğitim sistemi çok yanlış ilerliyor ya. Böyle ezberci zihniyet hayır ya.
Yok ben görüyorum da çok seri açıyorsun ama bakmadan açsın hiç. Evet, bu arkadaşı da kazaya ramak olarak kızaklayan arka tekerimizle birlikte çekiyoruz.
Abi senden bir de ricam var ya. Ben bunun Rosso 2'leri burada taktırdım.
Evet.
Arka lastik normalde 140 ama 150 taktılar.
Tamam.
Normalde bir problem olmuyor. Ama geçen de baktım benim lastik basıncım 20'ye düşmüş. 32 falan 33 olması lazım herhalde arkanın. Bir bakabilir miyiz ona?
Bakarız.
Ulan bu kadar basit miydi bu ya?
Sen ne değiştirsin ya?
Vay, bilseydim alır parçaya giderdim abi.
Boşları falan var mı?
Buradaki tek sıkıntı parçanın beklemek herhalde.
Evet.
Onun bir de bu uç kısmını yok taşlama falan yapabiliyorlarmış. Tamir edilebiliyor falan deniyor.
Yok ya.
Yalan değil mi o abi?
Hikaye.
Sıfırları ne kadar oldu şimdi?
Neyi?
Motorun bir bilgin var mı?
Bunun mu?
Ha.
Hiç bilmiyorum abi ya. Fiyat.
Bizim motorda işimiz var. Aslında çok basit. İki tane vida çekilerek yapılabiliyormuş ama.
Yok hocam bir şey. Olsa ne yapacaksın abi? Hiç bakmadın aynana ya.
Özür dilerim. Gerçekten büyük özür dilerim. Var mı bir sıkıntı? Sende var mı bir şey sende?
Abi yok. Hayır, bende bir şey yok.
Tamam, özür dilerim.
Bir dahaki sefer için söylüyorum. Sen şimdi arabadasın ya.
Anladım, anladım, anladım.
Sana problem yok da koyduğun anda ben yerdeyim.
Yok, senlik bir şey yok. Yok, yok, senin için problem zaten. Benim için can güvenliği.
Yok.
Sen anladın mı?
Eyvallah. Benden yana bir şey yok abi, tamam.
Ha, özür dilerim. Özür dilerim çünkü affedersin lavuğun biri sabahtan beri telefon arıyor, cevap vermedim. Aksine buradan girdim ya. Tam dedim neyse girdik burada sıkıntı olmaz. Cevap verdim, sen denk geldin. Çok çok özür dilerim. Varsa problem.
Kolay gel. Yok sağ ol, tamam. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.